Kronik pankreatiti pankreasın kronik olarak iltihaplanması şeklinde biliyoruz. Neden oluşur, sebebi nedir?
Türkiye'de bizim bildiğimizden daha da çok fazla sık gördüğümüz bir hastalıktır.
Bu hastalığa sahip olan kişilerde kanser korkusu oluyor. Böyle bir sonuca yol açabilir mi?
Genetik olan kronik pankreatit hastalarımızda yüzde on beşe kadar çıkabiliyor.
Oo.
Ameliyat her zaman en son seçenek olması lazım.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Güralp Onur Ceyhan olacak. Konu başlığımızsa kronik pankreatit. Hocam hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. Hocam biz kronik pankreatiti pankreasın kronik olarak iltihaplanması şeklinde biliyoruz. Ama sizden de detaylı olarak öğrenmek istiyoruz. Neden oluşur? Sebebi nedir?
Evet, doğru. Yani kronik iltihaplanması nedeniyle gelişmiş olan bir pankreasın hastalığıdır. Ve aslında Türkiye'de çok daha, yani bilim, bizim bildiğimizden daha da çok fazla sık e, gördüğümüz bir hastalıktır. Çünkü ana nedenlerden birisi, yani en üst seviyede e, etiyolojik faktör olarak alkoldür.
Hı hı.
Yani yüzde seksen çok fazla alkol üretimi bir şekilde o kronik iltihaba e, bir şekilde tetikleyip hastalığı e, gerçekleştirmeye sağlıyor. Aynı zamanda bizim Türkiye'deki tabii ki çok fazla genetik dispozisyonlu hastalıkları gördüğümüz için yüzde on beş oranlarda kadar bunun Türkiye'de daha çok genetik olarak da olduğunu, belli bir mutasyonlar, yani aile çapından da taşıdığımız belirli bir genetik yük nedeniyle bu hastalığın gerçekleştiğini görüyoruz.
Hı hı.
Bir de üçüncü ve kıta var. O da e, otoimmün pankreatit dediğimiz, yani bir şekilde vücudun kendi immün sistemi bir şekilde pankreasa saldırıp orada bir kronik pankreatite sebep olması.
Ha, evet.
En çok gördüğümüz ana nedenler onlardır.
Hı hı. Peki belirtileri nelerdir?
Belirtileri hepsi aynıdır. İlk başlangıçta şöyle söylemek lazım. Ağrısız bir kronik pankreatit aslında hemen hemen hiç yoktur. Yani şiddetli, karın ortasından başlayıp böyle e, sırta kadar vuran ve sürekli ağrıların nedeniyle de sürekli hastaneye e, sırf böyle e, uğramak değil, yani her sefer yatış olarak da girip e, ilk o akut dönemlerini, acil dönemlerini kronik pankreatitin tedavisi görmesi gereken hastalarımız olur. Bu ana sebeptir. Başka e, semptomları hastaların bazı tümörlerde gördüğümüz gibi pankreasın başında en çok biz bu kronik pankreatiti gördüğümüz için oradaki oluşmuş olan kronik enflamasyon nedeniyle, yani kronik iltihap nedeniyle pankreas yolu kapanabiliyor. O da ayrıca ağrı, ağrı veriyor hastalara. Ama aynı zamanda safra yolu da aynı yerden, burada belki gördüğünüz gibi makette Safra yolu buradan yeşil olarak, burada da pankreas yolu aynı yerde pankreas başından on iki parmak bağırsağı boşaldığı için bizim oradaki gördüğümüz o enflamasyonlar safra yollarını da kapatabildiği için hastalar sarılık da geçirebiliyor ve biz onu öyle görüyoruz.
Hı hı. Evet hocam, gösterelim. Hmm.
Üçüncü en çok fazla gördüğümüz şey aslında esas pankreasın görevli olan iki, iki fonksiyonu. Birisi insülin üretmek, yani hastalar şeker hastaları olabiliyorlar. O yüzden o şeker hastalığı bir belirti oluyor. Ve aynı zamanda da bizim bu söylediğimiz dışkı, böyle yağlı dışkı, kötü kokan dışkı nedeniyle bu öne doğru çıkıyor. Çünkü niye? Pankreasın içindeki olan enzimler kronik pankreatitte olması gereken üretilemedikleri için biz yediklerimiz protein ve yağları bir şekilde sindiremiyoruz. Sindiremeden de dışarı çıktıkları için o görüntüyü veriyor. Yani bunlar aslında biz gördüğümüzde aslında hastanın kronik pankreatit olduğunu anlayabiliyoruz.
Hı hı. Hocam beslenme de çok önemli. Her hastalıkta olduğu gibi bunda da aynı şekilde. Peki nasıl beslenmeli bir hasta bu süreçte?
Şimdi kronik pankreatit hastaları şöyle. Ben aslında hiçbir zaman kronik pankreatit hastası dış görünümde olamam. Çünkü kronik pankreatit hastaları genelde zaten sindirim ile problemleri oldukları için çok ince hastalar oluyorlar.
Hı hı.
Çok zayıf hastalar oluyorlar.
Evet.
Onlar aslında istedikleri kadar her şeyi yiyebilirler. Çünkü o yedikleriyle tetikleyemezler aslında e, e, hastalığı. Daha çok onların ana problemi başka. Onlar yediklerini enzimler eksik olduğu için yeterince sindiremedikleri için böyle duruma giriyorlar. O yüzden yani beslenmeyle bu durumu ne iyi yapabilir ne de kötü yapabilir.
Hmm.
Yani ciddi bir şekilde etkileyemez. O yüzden biz daha çok onun o hastaların sindirimi sağlayabilmemiz için onlara ona göre gereken ilaçları verip, enzimleri verip bir şekilde kilo kazanmalarını e, başarmamız gerekiyor.
Hı hı. Hocam bir de kronik pankreatitle ilgili en çok merak edilen şeylerden biri de şu: bu hastalığa sahip olan kişilerde kanser korkusu oluyor. Böyle bir sonuca yol açabilir mi?
Evet, olabilir. Ee, en yüksek risk e, genetik olan kronik pankreatitte. Genetik olan kronik pankreatit hastalarımızda bu risk gerçekten ciddi yüksek. yüzde on beşe kadar çıkabiliyor.
Oo.
Ee, normal popülasyonda, yani genetikle ilgili olmayan, yani diyelim ki alkol nedeniyle olsun veya başka bir nedenle kronik pankreatit olsun, onlar genelde yüzde beşin altında. Yani o yüzden gayet düşük. Yani bunu çok çok nadir görüyoruz.
Hı hı.
O yüzden her kronik pankreatit hastası kanser olabilir diye e, tedaviye insanları yönlendirmek yanlış olur.
Peki hocam geç öğrenildiği süre zarfında, diyelim ki geç öğrendi bir hasta bunu. Bu hastalıktan iyileşme süresi ne kadar olur?
Şimdi kronik pankreatit hastalığın maalesef bir sonucu yok. Tedavi sonucu yok.
Hmm.
Yani biz bir ilaç verip de hastalar kronik pankreatitten kurtulamıyorlar. Kronik pankreatit bir sefer başladıktan sonra ve birkaç sefer tekrarladıktan sonra bu kronik pankreatit hastalığı o serüven hastanın sonuna kadar devam eder.
O yüzden bizim aslında bu hastalara verdiğimiz, yani kauzal tedavi dedim, yani sonuçta ana sebebi doğru yaptığımız bir tedavi yoktur. Biz ne hangi tedaviler yapıyoruz? Biz bu kronik pankreatitin vücudunuza verdiği komplikasyonların bir yönetimi yapıyoruz. Yani biz aslında komplikasyonları ve hastanın şikayetlerini dindirmek için ona göre ilaç, endoskopik veya cerrahi olarak e, hastalarımıza yardım etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
O yüzden yani bir çözücü bir ilaç, öyle bir şey yok maalesef.
Peki ameliyat olma sıklığı nedir? Ne zaman gerekli oluyor ya da?
Ameliyat her zaman en son seçenek olması lazım. E, çünkü kronik pankreatit ilk önce biz üç aşamalı bir tedavide e, hastalarımıza takip ederiz ve onlara yardım etmeye çalışırız. İlk tedavi genelde her zaman ağrıları veya sindirim problemleri için ilaç tedavisi olur. Ve bu diyelim ki ve bu maalesef yüzde seksen beş ile yüzde doksan arasındaki hastalar için verimli olmuyor.
Hı.
Ondan sonra bahsettiğim size bu genelde bu pankreasın büyümesi ve bir şekilde enflamasyon nedeniyle veya pankreasın kanalındaki taşlar nedeniyle hep sürekli bir tıkanmayla ilgili sıkıntılar yaşadığımız için endoskopi, yani gastroenterolog arkadaşlarımızın yaptığı endoskop tedavileri, yani girişimsel endoskopi, yani oraya tıkanan yollara, safra yolu olsun veya pankreas yolu olsun stent koyarak ilk aşamada oradaki o basıncı alıp bir şekilde hastalarımıza yardımcı olabiliyoruz.
Hı hı.
Bunlar bazı hastalarda ciddi uzun vadeli e, başarı gösterebiliyor ama çoğu da maalesef gösteremiyor. Çoğu da gösteremediği zaman bunu birkaç sefer denedikten sonra üçüncü aşama cerrahi oluyor.
Maalesef. Hı hı.
Cerrahide de şöyle önemli, çünkü kronik pankreatit cerrahisinin pankreas kanser cerrahisinden çok büyük bir farkı var. Çünkü pankreas kanser cerrahisinde bir tümörünüz var. Siz o zaman bu etrafa sıçraması riski olduğu için siz o organın belirli alanlarını keserek, çıkartarak komple tümörden kurtulmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Ama sizin şu an kronik pankreatit aslında öyle bir probleminiz yok. Çünkü sizin kronik pankreatit bir benin, yani bir e, salim bir tümör. Yani bir iyi huylu bir tümör aslında. O yüzden bütün organını almanın bir anlamı yok. O yüzden biz kronik pankreatit ameliyatları yaptığımız zaman, yani bunu bir pankreasla ilgilenen merkezlere gidersen, biz organ koruyucu ameliyatları tercih ediyoruz. Yani bir şekilde organların hepsini almadan, sırf belirli bölümünü al, al, alarak veyahut da drenaj için drenaj ameliyatlarımız orada herhangi hiçbir şekilde bir doku almadan ilerlediğimiz opsiyonlarımız var.
Hı.
Ama bunları her zaman her hasta aynı olmadığı için ve her hasta aynı problemi yaşadığı için bir terzi gibi sanki bir kıyafet çiziyormuşuz gibi o hastalara ona göre bir ameliyat çizmemiz lazım ve o hastaya onu uygulamamız lazım.
Peki ameliyattaki sonuç ne oluyor hastalarda?
Ameliyatın ana sonucu iki şey. Birincisi, Ee, uzun vadeli ağrılarından kurtulması ve böyle bir şekilde yaşam kalitesi kazanması ve böyle bir şekilde sürekli e, işsizlikten de kurtuluyorlar.
Hı, evet.
Çünkü sürekli, çünkü düşünürse böyle bir hasta, yani bunu tam daha söylemedim, yani yılda beş altı sefer belki hastaneye yatması gerekiyor. Yani ve bunu da hangi çalışan bir yer belli bir zaman sonra kabul edebiliyor. O yüzden siz bunu uzun vadeli onu elde aldıktan sonra bu insanlar tekrar hayata geri dönmüş oluyorlar. Bu bir. İkincisi, aynı zamanda zamanında çok geç kalmadan bu ameliyatları yaparsanız hastanın da uzun vadeli e, endokrin yani hormonal e, e, fonksiyonları, o insülin üretmek veyahut da eksokrin yani sindirim için üretmesi gereken o enzimlerin e, bir şekilde uzun vadeli o fonksiyonları korumalarını sağlıyoruz ki çünkü o organın içindeki o yangını söndürüyoruz. Aynı zamanda basıncı azaltıyoruz ve böyle bir şekilde hastanın bu pankreasın uzun vadeli daha aslında asıl görevlerini yapabilmesini sağlayabiliyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa onu da alabilirim.
Yani şimdi herkes genelde cerrahiden korkar.
Hı hı.
Cerrahiden aslında insan korkmaması lazım. Çünkü niye? Çünkü bizim şu an üç tane bağımsız e, uluslararası büyük çalışma gerçekten cerrahinin belirli bir girişimsel endoskopik metotlardan çok daha üstün olduğunu görüyoruz. Biz ama bunu şunu demiyoruz. Sadece artık herkes cerrahi olsun ve endoskopi yapılmasın, stentler takılmasın, öyle bir iddiamız yok.
Hı hı.
Bizim için önemli olan şey, siz böyle bir hastalığınız varsa, bu halen bir nadir bir hastalık.
Evet.
Merkezde tabii ki daha sık görüyoruz. O yüzden böyle bir işte ne yapmanız gerekiyor? Bu hastalıkla çalışan bir merkeze gitmeniz lazım. Burada gastroenterologlar, girişimsel radyolog, aynı zamanda cerrahın beraber el ele bir hastayı değerlendirip beraber karar vermesinin gerektiğini, ondan korkmayacaksınız. Çünkü benim en çok korktuğum şey, çünkü herkes cerrahiden korkuyor. Bazı hastalar o kadar çok bekliyoruz ki, o kadar çok yıllardır stentler takılıyor, yıllardır o problemleri yaşıyor. Ondan sonra belli bir zaman sonra hastaların maalesef ameliyat edebilecek durumda kalmıyorlar. Yani o zaman biz ameliyat etmek istesek de bile yapamıyoruz. Veyahut yaptığımızda o zaman gerçekten daha da çok fazla komplikasyonlar yaşayabiliriz. Yani aslında o, biz o ameliyattan korktuğumuz komplikasyonları yaşamamamız için erken evrede bu hastaları e, cerrahi için değerlendirmek gerekiyor.
Evet hocam, başka eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Çok sağ olun, yok şu an.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.